Merhaba birlikte Minecraft bölüm 2 arkadaşlar. Serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi ben videoyu bitirdikten sonra başka şeyler de yaptım şehire. Gördüğünüz gibi. En son bildiğiniz gibi şu vardı. Bu ev artık arkadaşlar yok. Ben başka evde oturacağım artık. Daha büyük bir evde göstereceğim onu, en son göstereceğim. Sonra bu evi yaptım. Sonra bu evi yaptım arkadaşlar. Sonra sonuncu ev olarak da şunu yaptım. Bunu yaptım. Bu arkadaşlar benim evim. Ön tarafa köylü koydum korusunlar diye. Bir de ben bunlara maaş veriyorum. Günlük bir 64'lük veriyorum. Şimdi ben bir evi göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bu tarafa televizyon gibi bir şey yapmaya çalıştım ama olmadı. Bu tarafa koltuk. Bu tarafta işte mutfak gibi bir yer yani. Bu taraf yemek yemek için bir alan. Şu tarafı arkadaşlar bir kıralım. Size bir şey göstereceğim. Bakın bu taraf benim şeyim. Laboratuvarım olacak. Evet, bayağı bir alan şey yaptım bu tarafa. Altta katman kayası var. Kıramıyorum onu. Şimdi bu tarafları kapattık. Yine aynısından alalım. Kapatalım orayı. Koyamadım ha. Tamam mı? Yok olmamış. Bir dakika ya. Arkadaş 2 dakika bunun boşa gitti ha. Ay. Hı, tamam. Şimdi bunu arkadaşlar bu bölümde ne yapacağımızı pek de düşünmedim ama arkadaşlar 4 tane ev yaptım yani yeter bence. Artık şeylere geçebiliriz. AVM'lere, hastaneye, okula falan. Öncelikle arkadaşlar bir ne yapsak diye düşünüyorum şimdi. Şu tarafa bir yer yapalım da ne yapalım? Bu tarafa da ağaç ev yapacağım diye bir sürü ağaç diktim. Ama sonra pişman oldum. Şu tarafa da parkur gibi yer yaptım. Bunu da oynayacağız. Onun da videosu bugün gelecek ama şimdi koymayacağım da bu tarafa ne yapsam diye düşünüyorum ya. Önce küçük bir market yapayım bence. Evet. Küçük bir market yapalım önce. Şehirde bir market olsun. Kuvarstan mı yapsak? Şundan yapalım.
<clears throat> Şu bakkal gibi bir yer yapacağız yani. Şu tarafı kıracağım bu sefer. Öyle güzel olmuyor. Sonra düzeltiriz. Bu kadar alan birazcık daha büyük. Bu kadar yeter. Çok da büyük olsun istemiyorum zaten. Bakkal nasıl olsa neden büyük yapacağız ki? Arkadaşlar ben bir de şey düşünüyorum. Kapalı pazar yapalım bence. Güzel olur. Bakkalımızın böyle olsun. Sonra kapı şey zaten tekli olacak. Bakkalda cam olur aslında ya. Bakkalda neden cam olmasın ki? Tarafı şöyle kapatalım. Tamam, güzel. Şimdi duvarlarını örelim şöyle. Abi düşünsenize. Aslında ben şey de yapmayı düşünüyorum ha. Şehrin böyle büyük bir sur yapacağım. Güzel olur bence. Korumalı bir şehir olur yani. Bir tane daha geçelim şöyle. Hı, tamam. Şimdi şu taraflara da mı cam yapsam diye düşündüm ha. Şöyle aslında yapabiliriz. Güzel olur. Sonuncu tarafa da şöyle yapacağım. Bir de ortasına şöyle. Çok da cam olmasın ya. Şu tarafa aynı şey yapalım. Bir de ortasına. Hah. Bu tarafa bir şey yapmayacağım. Arkadaş yağmur da gelecek zamanı buldu ya. Şimdi bu taraflara cam koyacağım. Cam her zamanki gibi böyle bir şey olsun. Ay. Yanlış. Tamam. Tarafı da aynı şekilde yapalım. Kapalı pazar yapalım. Sonra başka hastane yapacağız, okul yapacağız, polis merkezi falan derken şehir yani. Şimdi yerleri neyden yapsam ya? Hmm.
Bu da bir şey olmaz. Yerleri şu anda düşünüyorum da ne yapsam acaba yerleri? Kuvars mı? Tamam, kuvars yapalım yani. Beyaz güzeldir. Evet, kazdık tamamen. Kuvarsla şey yapalım. Tamam, aslında bitti. Raflar koy yapacağız o kadar. Şimdi bir tane kapı. Ben mi yapsak bunu? Ben yapalım ya. Neyse olsun böyle. Şimdi peki bunlar da mı aynı? Tamam, aynı oldu işte. İyi yani yine. Şimdi hemen şundan rafları yapacağım. Şu tarafa bir kasa yapalım. Bir de kasiyer koyalım. Kasiyer de şöyle oluyor. Şu tarafa kasa. İyi. Şu taraflara da raf yapalım. Çok güzel. Bu taraflara da şöyle raf yapalım. Aslında bu tarafları böyle yapmayacağım. Tamam. Şimdi bu tarafları nerede o? Bu olması gerek. Kim? Hı. Bunu yapabilir miyim acaba? Dur. Şunu böyle. Bunu kırsak o da kırılıyor. Tamam o zaman. Bunu yapmayacağım. Yine aynı şekilde yapacağım bu rafları. Şu oldu. Böyle daha iyi.
Tamam. Bu taraflara da ikili yapacağım. Aslında kasiyerin orada bir şey olmaz. Raf olmaz bence. Bu taraflara ne koyabiliriz ki? Bir şey koymayalım. Kalsın öyle ya. Sonuçta market markettir. Bakkal bakkal yani. Şimdi bir tane köylü lazım bana. Bana bir köylü verin. Tamam, seni artık seviyorum. Köylüyü koy, köylüyü koyalım. Ay lan! Lan köylü şuraya çıktı, çık lan. Hemen ölsün. Tamam, vuramıyorum. Tamam. Kasiyeri öldürdüm. Şu tarafa koyalım ha. Tamam. Evet, kasiyer de bulduk. Buna maaş vermeyeceğim. Evet. Şu tarafa da yazalım ki nerede o? Tabela. Yani imzalı yazıyor. Şu tarafa yazalım. Market. Market işte yani. Heh, tamam. Oh, marketi de tamamladık. Bir marketimiz oldu, tamam artık. O güzel. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoda like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz.